Ya şey diyeceğim, galiba seni annen benim için doğurmuş.
Seni ağladım.
Bir kızı çok sevmiştim, gitmiştik istemeye, pahalı bir çikolata, bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip atladı.
Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum.
O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Alerji.
Tired of feeling like I'm trapped in my damn mind. Tired of feeling like I'm rapping a damn lie. Tired of feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the night.
Numarasını silecek kadar kızsak da o numarayı aklımızda tutacak kadar çok sevmişiz bazısını.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Bilmem kaç parçayım, bu ara günahkarım. Kalp atışlarım arttı, gözyaşlarım. Kendini salsan bir benim olsan, işte o an sustururum içimdeki.
Şey, ilk başta arkadaş gibiydik zaten.
Sen mi yazdın? Bir ara sizi şipliyorlardı, öyle başladı.
Hayır. Şöyle başladı. Ee, herkes zaten biz Cemre ile arkadaş olarak konuşmaya başlamıştık. Ee, ben de bilmiyordum öyle hani öyle bir şey olacağını. Ondan sonra e, o zaten benim seslerimle video çekmeye başladı.
Hı hı.
Yani herkes biliyor zaten hani benim seslerimle video çekmeye başladı. Ben onun sesleriyle video çekmeye başladım.
Öyle öyle gitti.
Sonra birbirimize yorum atmaya falan başladık. Böyle herkes zaten ondan sonra direkt başladı bu muhabbetler zaten.
Aleyna'cığım hala
Hani benim dememle bir şey başlamadı. O benim sesimle video çekince herkes benimle onu şiplemeye başladı. Ben onun sesiyle çekeme, çekemediğim için ben onun sesiyle işte onun ismi yazan sesleri çekmeye başladım. Ona yorum attım, o bana yorum attı, ben ona yorum attım, o bana yorum attı. Ondan sonra başladı zaten muhabbetler.
öyle şip.
Solla gidelim, yanından geçelim. Sonunu bile bile arabana binelim. Solla.
Gelsin. Kalbime gömerim o zaman.
Bu benim videolarımı görüp anneme yetiştiren dedikoducu akrabalara söylüyorum. Sizi ikiyle çarparım, üçle toplarım, dörtle çıkartırım, beşe bölerim. O kadar. Boşuna engellememişim sizi Facebook'lardan. İki yüzlüler, iki yüzlü.
Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk. Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk. Ben sevdalı.
İyi sen?
İyi lan.
Cellat abi yine ben Cemcel Sonsuz deyip kaçıyorum.
Lan! Allah kahretmesin seni.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok depar attım yetişemedim.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga dalga.
Sera'nın fanı teşekkür ederim. Yusufcan teşekkür ederim. Cemcer oldu mu? Arkadaş.
Niye görüntü yok ya?
Flying to your love, flying.
İnsan bir gecede her şeyini kaybeder mi? Sevdiğim adamı kaybettim.
En zararlı maddeden beterdi o gözlerin. Kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerin. Düşüşlere sokuyordu beni o sözlerin. Tribe girdim ulan harbiden neden gittin? Sensizliği koyuyorum yine bu folyoya. Dumanı üflüyor.
Mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına.
Ee, pipetlerinizi vereyim. Al morlu kız. Sarı mı mavi mi? Maviyi ben alayım. Mavi.
Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası.
Siz çok iyi biliyorsunuz ama e, istemediğiniz ve sürekli olarak görmek istemediğiniz bir durumu yani karşınıza sürekli sürekli çıktığını düşünün. Psikolojik olarak da etkileniyorsunuz. Bu yüzden rica ediyorum. Rica ettiğimde uygulamayan sayfalara bunu yapıyorum. Bu kadar. Bu konu hakkında gerçekten konuşmak istemiyorum. Bu kadar.
Ellerin kışı bahar eder mi? Tutuşunca yüreğimi örter mi? Ey ruhuma kır alemi. Şehrime bir gelme gör, her virane saray olur. Yaram derinden gittim, tutamadım elimden.
En sevdiklerim aldattı beni.
E ne olmuş?
Ne kadar yalnız olduğumu anladım.
Yalnız değilsin ama yanında ben varım.
Gönüldedir gözümde silinenler, saçma sapan cümlelerden.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapa ya da küfret. Neyini çalabilir umduğumu? Adını karalıyor nefret. Deliye
Bir parça mutluluk biraz da sen gerekti bak. Ben aklı senle bozmadım, sevinme bu duruma. Bir durdum oturdum, eksiklik hep kalır bu sol yanımda hatıram, elimde son bir fotoğraf. Baktım öylece yüzümde tebessüm. Sen de eski.